Kurtulamadım da şu adamdan zaten ya. Geliyor başıma dert oldu şu. Şu yapacağı şey tüküreyim. Ne diyorsun lan bana?
Bugün gerçekten bizim için çok önemli bir gün. Çünkü bugün okulda çok önemli bir sınavımız var.
Yap lan. Yap lan cezanı. Allah diyorum. Lan. Hem ceza zaten. Ceza da değil. Görevin o senin. Vallahi sana bir tane daha ceza vermeyeyim.
Onunla gezintiye çıkacağız. Gideceğimiz
Sonsuza dek, yani sonsuza dek derken 3000 tane kas yaptırırım.
Biz her gün pizza yiyoruz Brookhaven şehrinde. Çünkü bu oyundaki en güzel yiyecek pizza.
Pizzayı da keşke ısıtsaydık, dolaptan alıp soğuk pizza yiyoruz.
Olsun Akın, soğuk pizza da iyidir. Hadi yiyelim Mahmut abi, bak aç kalacağız yoksa.
Şimdi akşam olmadan ödevini yap, sonra uyuyacaksın. Anlaştık mı? Anlaştık. Neyse ben derine bakmaya gidiyorum. Buradan hapishaneye girmek istemediğim için hiç hapishaneye giresim yok benim. Yoksa tuttururum kendimi. Tuttururum.
Aman inşallah, çünkü bugün bayağı eğlenceli zaman geçireceğiz. Dışarıda yağmur kar falan yağarsa kötü olur.
Akın ben baktım abicim, bugün hava güneşli, yağmur ya da kar falan yok. Rahat rahat eğlenebiliriz.
Şu anda ne kadar sayfa götürsen o kadar yap.
Kar yağsaydı çok fena eğlenirdik sizinle. Kar topu savaşı falan yapardık. Ama tabii ki bu oyunu her oyunda olduğu gibi ben kazanırdım.
Hele bak şunun laflarına. Neden sen kazanıyormuşsun? Asıl ben kazanırdım. Kartopu savaşı yapsaydık.
Sanırım Kamil'le Hayri biraz daha oturursak birbirlerine girecekler. Hadi çocuklar kapıya çıkalım, Mahmut abinin gelme zamanı geldi. Aynen, hadi bakalım çıkalım dışarıda
Kopar lan sana ceza. Kopartamazsan seni soğuk suda döverim ha.
Aynı zamanda bizi almaya geliyorsun. Bizi hiçbir zaman görmedin.
Aha.
Ne demek çocuklar? Bu da benim işimin sırrı.
Allahu Ekber.
Görüşmeyeli. Nasılsınız bakalım?
İyiyiz Mahmut abicim, seni çok özledik.
Mahmut abim benim, vallahi seni bayağı özlemişiz. Sen hep bizi okula götür adamsın abi. Vallahi sen olmasan bizi kim okula götürecekti?
Sağ olun çocuklar, sizi çok seviyorum. En iyi tayfa sizin tayfanız.
Arkadaşlar biz şimdi okula giderken sizler de eğer bizi seviyorsanız ve videolarımızın her zaman gelmesini istiyorsanız şimdi videoyu beğenin ve like'larınızı patlatın videoya.
Arkadaşlar yorumlara da Roblox tayfa her zaman gelsin yazın. Bunu yaparsanız videolarımız her zaman gelir vallahi.
Şimdi ben başkasının yuvanlısını bakmaya gidiyorum. Rast gelsin de yapsın. Yapmazsa zaten ben kaçarım ki buradan.
Dersler ben gidiyorum.
Çocuklar bence biz şimdi hapı yuttuk çünkü matematik sınavı birazdan işimizi bitirecek.
Abilerim ben çalıştım sınava, siz çalışmadınız.
Ben kaçarım ki.
Çalışsaydınız
Kaçamaz mısın? Evet, bu odadan kaçamayız. Ama odada tek bir kişi var.
Çocuklar hoş geldiniz bakalım.
Tüm kameralar var. Eğer bir tane bile yanlış